Lan hala deli bu.
Oo bu delilenmiş.
Sen önden git, sen önden git Batu.
Hadi Batu git.
Batu.
Beni gaza getirin.
Hadi.
Beni bir, bana vur ki beni bir gaza getir.
Batu.
Allah'a emanet.
Hadi.
Allah'a ekber geliyor.
Ah geliyor geliyor. Dur dur dur. Beni en arkada bıraktınız. Beni en arkada bıraktınız.
Batu koş.
Allah'a emanet, Allah'a emanet.
Batu koş.
Harbiden
Arkasına bakın.
Batu koş. Batu koş.
Kanka U V ışını tutun, U V ışını.
Geldi geldi. Geldi geldi.
Herkes U V ışını tutsun.
Dur ikra, ikra tutuyorum. Tuttum tuttum kaç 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 kaç.
Korktum oğlum, ne oluyor amına koyayım? Altıma sıçtım.
Kanka kanka karının ağzına gir, içine girip U V ışık, ışını tutmuş olabilirim.
Altıma sıçtım.
Oğlum bunun suratını
Zor mu yaptınız Mete?
Altıma sıçtım.
açık tutunca biraz konuşuyor.
<laughs> Ya gel.
Siz ne yapıyorsunuz oğlum? Siz öpüşüyorsunuz mu? Ne yapıyorsunuz?
Altıma.
Kafalarınızı biraz eğseniz de kafanızı biraz eğin.
Ali dur yerinde dur. Geri kapat, geri çıkart kafanı. Bak bekle.
Sen aynısını yap, aynısını. İkiniz de aynısını yapın. Durun öyle durun öyle. Öyle durun.
<laughs>
Öyle durun. Öyle durun, kımıldamayın.
Oğlum abla gelecek şimdi, sevişmemizi ölecekler bak.
Bak bak. Dolanıyor dolanıyor üst katta.
Dolanıyor dolanıyor üst kat.
Kanka.
Gitmek isteyen var mı? Ben pil aldım.
Hadi canım diyor bak. Kanka beni vuruyor.
Geliyor geliyor geliyor.
Ali.
Geliyor geliyor.
Geri
Kanka şu an Neva beni aldı, kopardı beni bak. Şş, açılın en önden gideceğim.
zekalı.
Kaldır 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 şunu kaldır.
İlkan'ın haklı çıktı, haklı.
Geri zekalı.
Medkit, medkit evet.
Geri zekalı.
<laughs> Hala koşuyorsun.
İkra'nın bağırışı duydunuz mu?
Evet evet haklı çıktı, haklı.
Önce Dokan'a karıştı amına.
Lan sus!
Bana bakıyor bu şu an.
E tamam iyi. Bayağı hem de.
Tamam, kötü değil mi?
Ne yapıyorsun Kerem?
İki seninkinden kaç kat daha iyi bu arada.
Ya Ali sen ne yapıyorsun? Herkes delirmiş ya.
Tarap tarap tarap.
<laughs>
İkra sen. Dur lan ne oldu? Heh dur. Oğlum benim benim yükselmiyor.
Salak salak hareketler yapmayın ya.
Kuluk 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 kuluk.